7 Nisan Pazartesi günü Survivor'da bu haftanın duygusal iletişim ödülünü bakın hangi takım kazandı. Telefonla en yakın arkadaşla sohbet ödülü. Ayşe neden bu kadar duygulandı? Peki Aycan neden şok oldu? Survivor'da bu haftaki duygusal iletişim ödülünü bakın hangi takım kazanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Survivor'ı yakından takip eden herkes bilir ki yarışmacıları en çok zorlayan şeylerin başında aslında sadece psikolojik savaş gelir. Sevdiğinden, ailesinden uzak bir yerde hiç tanımadığı yabancılarla 7/24 yaşamak, kavga etmek ve ekmek bölüşmek gerçekten çok zor bir durum. Ve bu yüzden psikolojik olarak bazı yarışmacılar bu savaşı kazanamıyor. Ve Doğuş gibi, hatta bazı diğer yarışmacılar gibi bilerek isteyerek çekilmek istiyorlar. Fakat gerçekten artık yarışmacılar 4 aydır hiçbir tanıdığının sesini duyamadığı için çok kötü durumdalar. Ayşe bildiğimiz gibi 1-1,5 yıllık bir ilişkisini bırakıp geldi ve nişanlanma arifesindeydi. Ve bu yüzden sürekli olarak sevgilisine duyduğu hasreti ve özlemi dile getiriyor. Ve arkadaş da sevgiliyi de kapsadığı için sevgilisiyle görüşeceği için gözyaşlarına boğuldu. Aycan ise ailesinden bir haber alabilmek için arkadaşını arayacağın için gerçekten çok duygulandı. Ve bu yüzden yarışmacılar ellerinden gelenin bile fazlasını yaptılar. Bu yarışmada ödülden yararlanamayacak isim Batuhan Karacakaya. Çünkü kendisi birkaç ay önce bir motele giderek telefonu kullanmış ve defalarca kez annesini arayarak dakikalarca sohbet etmişti. Bu yüzden Acun Medya tarafından yasaklı ve bu ödülden faydalanamayacak. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftaki arkadaşla konuşma iletişim ödülünü kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.